Evet arkadaşlar, dolaşırken Altar ikide Elmorat Kralı'na rastladım. Bakalım Elmorat olmamızın bize bir avantajı olacak mı bu serverda? Kasaya da baktım demin. otuz M falan bir para vardı. İstedik bir şeyler bakalım. Ve Elmorat vatandaşı olarak faydalanabilecek miyiz? Ha, gönderdi şu an sanırım. Trade'den verecek galiba bir şeyler. Vay, bir M, güzel. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Elmorat olarak da imkanlardan faydalanmış olduk. Yamuk Bow'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün farmda topladığımız çöp itemleri artı sekize basmayı deneyeceğiz. Low class olanlarını. Artı sekize bastıklarımızı da pazara koyup satmaya çalışacağız. Belki koleksiyon yapmak isteyen oyuncular varsa da bizden alacak. Yani gerekirse bekleteceğiz pazarda uzun bir süre. Fakat artı sekiz yapabilirsek bakalım. Şöyle yaklaşık bir sayfa itemden kaç tanesini artı sekiz yapabileceğiz. Low class'larımızı alalım hemen. Bir tane geçirsek şuradan yeter ya da büyük ihtimal hiçbiri geçmeyecek ama artı sekiz zor çünkü biliyorsunuz. Biz yine de şansımızı deneyeceğiz.
İkinci itemimiz de artı yedi oldu. Bakalım ikisinden biri sekize geçecek mi? Bu videonun sonunda da ek olarak ben kırdırdığım kutuları ve birkaç M D upgrade'i vesaire daha ekleyeceğim. Onları da izlerseniz hepinize şimdiden iyi eğlenceler.